Herkese merhabalar. Bugün oğlum ve babam beni uğurlamaya geldiler. Su çok güzel, görüş net. Epeyce dolaşıp birçok agaşon yaptıktan sonra ilk balığımı almak istedim. Ama maalesef yırtıyor. Yakalama çabalarım da nafile. Kaçırıyorum. Biraz ileride yemlenen kefali fark ediyorum. Yaklaşmayacağını düşündüğüm için ben ona doğru gidiyorum. Ve gördüğünüz gibi sonuç ortada.
İsabetli bir atış. Mırmır balığı. Batık ve parçalanmış bir tekne. Güzel bir kitle balığı. Çizgili hani balığı.
Kendisi de etçil olan bu tür avcı iken av oluyor. Ve maalesef son yediği balık ağzından böyle dışarı çıkıyor. Taşın gölgesinde saklandığını düşünen kitle balığı. Bir Hannibal'ı daha.
Etrafta fazla bir şey göremeyince de bu balıklarla devam ediyorum. Babam beni karşılamaya geldi ve bahsettiğim saatten yaklaşık beş dakika geç kaldım. Bu yüzden biraz merak ediyor ve biraz da endişeli. Ben de iki çocuk babası olarak onu çok iyi anlıyorum. Ve bir günü daha böyle kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz abone olup beğeni bırakırsanız sevinirim.